Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde ejder saldırısı gerçekleştireceğiz. Bol bol kraliyet şampiyonu yürüyüşü olacak. Güncellemeden sonra bakalım ejder saldırısı ne durumdaymış. Sizlerle birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunda tilki tercihinde bulunacağım. Çünkü ara ara tilkinin görünmezliğinden de faydalanmak istiyorum. Süreden patlamamak için şampiyon yürüyüşü yaparken ara ara temiz bölgelere ejder gönderimi de sağlayacağım arkadaşlar. Bu saldırıda savaş süresinden patlamak istemiyorsanız şifa kitabı yerine öfke kitabı da tercih edebilirsiniz. Öfke taşı. Evet, her şeyimiz hazır. Ordumuzun linkini paylaşmam galiba zaten kolay. Paylaşırsam da yoruma sabitlerim. Haydi savaşlarımız başlasın. Belediye binası merkezde sıkı fıkı bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi şampiyonumuzu alalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Zaten nereden gönderirsek gönderelim çok güzel verimin olduğu aşikar. Ateş atarların arkasından saldırı yapmak mantıklı duruyor. Bu çerçevede şöyle yan taraftan şampiyonumu yürütmeye başladım. Öncelikle tilkinin verimini alıyorum. Şöyle bir koşu yolu görünmezlik büyüsü attıktan sonra hemen tilkiyi de görünmezliğin içine sokarız diye düşünmüştüm. Tilkiyi kaybettik. <laughs> O da güzel. Şimdi Anka varmışçasına ilerleyeceğiz arkadaşlar. Üst üste görünmezliklerle elimizden gelen verimi almak istiyoruz. Dev bombalara dikkat etmemiz gereken noktalar buralar. Şimdi bir görünmezlik daha. Allah'tan hız şişemiz var. Hız şişesiyle birlikte canımızı doldururuz. Aşağıya geldi. Burada artık bir görünmezliğimizi harcamadan özellik basayım dedim. Hemen şimdi bir görünmezlik daha patlattım. Ateş atar noktasındayız. Dev bombalar çıktıkça çıkıyor. Ama şampiyonumuz o kadar inatçı ki ilerlemeye devam ediyor. Şurada bir görünmezlik daha atalım. Seken top kısmının da temizliğini yapalım. Bir görünmezlik daha attım ve yavaştan şöyle bir kraliçe gönderimi de yapıp hemen son görünmezliğimi atıyorum arkadaşlar. Okey, kraliçe oraları temizleyecektir. Ben de şuradan ejderlerimi salıp minyon prensimi attıktan sonra bir taneyi sakladım. Hemen zeplini atmıyorum abi. Birazcık ordunun ilerlemesini bekledim. Daha sonrasında bir koruyucu özelliği basacağım. Monolit kısmındayız. Şöyle artık koruyucumuzu basalım. Anam zeplini alamadım lan içerisine. Oo! Sonsuz büyük kitap sıkıntısı değil bu. Koruyucu özelliğini birazcık geç basmamdan kaynaklı ama sıkıntı yok. Ejderlerimiz belediye binasına girdi. Bizleri rahatlatıyor. Şuradaki ateş atarı bir durdurmak önemliydi. Yan tarafa tekrardan bir ejder gönderdim. Arka tarafa tahsildar gönderiyorum. Minyon prensimizde Anka var. Anka'ya çok fazla güveniyorum açıkçası. Ama arka tarafta da sıkıntılı savunmalar var arkadaşlar. Bakalım sadece Minyon Prens'in Anka'sı yeterli olacak mı? Ejderlerimiz ilerliyor. Kraliçemiz hayatta. Hapşırıktan verim almaya çalışıyoruz.
Vallahi galiba çıkacağız. Ya en arkadaki cehennem Minyon Prens çok yönlü kule. Burada kalacağız ya da 3 yıldızı alacağız. İzleyip görmek lazım. Şimdi Minyon Prens oradan kaya saçar. Hava savunmasını alır ama hava savunmasından bedava çok fazla hasar yedik. Üst taraftan bir tahsildar daha gönderdim. Minyon Prens orayı aldı. Şimdi de rakip Minyon Prens'e doğru ilerliyoruz. Çok yönlü kuleyi burada tanklatacağım. Şöyle tahsildarlarımızı atalım. Kraliçe ölme be. Ölme be koca yürekli kraliçe. Aksiyon figürü tankla birader. Ejderler orayı yarıp geçsin. Haydi, haydi ejderler. Haydi ejderler. Vurun, vurun abicim, vurun. Vur şu çok yönlü kuleye vicdansız. Aldı. Depoyla cehennem kulesi var. Yani Zeppelin'in erken patlaması bizi çok sıkıntıya soktu. Ya 98 ya 98 ya 99 ya 100. 99 galiba ya, 99. Ay üzdü, üzdü. Ne kadar canı kalmıştı onu da göremiyoruz ki ekrana tıklasak. 99'da başladık. Haydi buyurun devam edelim. Tekrardan belediye binası merkezde bir düzen geliyor. Kraliyet şampiyonumu seçiyorum arkadaşlar. Vallahi şuradan başladım ya. Şura gözüme hoş geldi. Başladım direkt rahat rahat dedim yürütürüz. Alan açık. Seken topu alırız dedim. Oradan cehennem, çoklu okçu oraya doğru ilerleyişimizi sağlarız. Tilkiden verim aldıktan sonra hemen bir görünmezliğimi patlattım. Tilki gel buraya. Bir tane daha görünmezlik attım. Tilkiden bir iki tane görünmezlik aldım. Hani onun dışında biraz daha dikkatli olalım. Önceki savaşta tilkiyi çok erken kaybedince 1-2 görünmezliğimiz sıkıntı olmuştu. Bunun neticesinde de 99'da kaldık. Şimdi daha dikkatli olmam lazım. Şimdi tilkinin verimini alıyorum. Şöyle bir görünmezlik attım, aşağı gitti ya. Yani üst tarafa gider. Oğlum ne yapıyorsun ya? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir aşağı bir yukarı. Allah Allah. Şöyle klan kalesini de kapatalım. Oradan iç kısma doğru ilerleyelim. Zehiri aldık. Çok yönlü kuleyi alalım. Hatta bir de püskürtücü alalım oradan. Aynen. Şöyle bir ejder bırakalım. Yani o bölgeden hava savunmasını da şöyle almak isterdim ama orayı alamayacağız. Kraliçeyi de şuradan attım. Görünmezliği aktif ettim. An itibariyle savaşımı da aşağıdan başlattım. Okey. Klan kalesindeki askerler geldi. Şuraya birazcık destek sağlayalım. Orası güzel. Zeppelin'imizi hemen yollamayalım. Az buçuk daha bekleyelim. Şuraya birazcık tahsildar attım. Kalan ejderimden şöyle bir iki tane attıktan sonra hemen bir hamle. Şöyle bir koşu yolu öfkesi attıktan sonra koruyucu özelliğinde bastık. Yan taraftaki hava savunmasını alabilecek miyiz? O önemli bir konu. Minyon Prens devam ediyor. Şuraya bir ejder bırakıyorum. Hani ejderlerimi de dikkatli... Abi Minyon Prens senin orada ne işin var ya?
Aa, Minyon Prens'in gittiği noktaya bak ya. Benim oradan parmağım mı çarptı? Ben abicim orduyla birlikte atmadım mı ya? Orduyla birlikte atmış olmam lazım. Allah Allah. İki savaştır aksilikler bizi salmıyor. Orduyla attım diye biliyorum Minyon Prens'i ama yan tarafa parmağım mı çarptı ya da oraya nasıl gitti gittiyse. Allah Allah. %54 pardon 54 saniyemiz kaldı. Heyecandan ne dediğimin de farkında değilim. Yani elimde tahsildarlar var. 3 yıldız alırız bu arada. Ama o Minyon Prens'in hamlesini göremedim abi. Savaş tekrarından izleyeceğim, merak ettim. Şuradan tahsildarlarımızdan yolluyoruz. Toplayıcıları almak adı altında ve 3 yıldıza ilerliyoruz. Barbar Kralı da üst tarafa çektiğim güzel oldu. Ejderler rahatlıkla temizlik yaptı. Süreden falan da patlama yaşamadık. Şampiyon verimimiz güzeldi. Koridor güzel oluştu. İstediğimiz gibi ilerledi ama Minyon Prens'e kafam takıldı arkadaşlar. İki savaştır. Aralarda derelerde kaldık. Bakın son savaş daha dikkatli olmalıyız. Devam edelim. Son iki savaşımı da uçan kışlayla yapacağım arkadaşlar. Zeppelin kullanımı yapmayacağım. Haydi buyurun savaşımıza başlayalım. Şöyle yan taraftan başlangıcımı yapıyorum. Direkt görünmezlik büyümle ilerleyiş sağlıyorum. Hem tilki hem şampiyon olduğu için hani Zeppelin'den sürede patlama konusu biraz daha sıkıntı oluyor ama uçan kışlayı en azından bir yerden bıraktığımızda çok daha rahat ederiz arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir hamle yapmak istedim. En azından görelim. Çünkü eskiden ben uçan kışlalı saldırıyordum. Sonra belediye garanti olsun diye zor mod falan filan muhabbetine Zeppelin'li yapmaya başladım. Ama sanki uçan kışlalı daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın hem tilkinin verimini falan filan alınca süre bayağı gidiyor ve uçan kışlayla çok daha rahat ederiz ya, buna eminim. Hemen bir görünmezlik daha attım. Şöyle uçan kışlaya da çevirelim. Daha 6 tane görünmezlik var. Hız şişesini basıyorum. Buradaki Klan Kalesi etabında buz golemleri de temizlerken şampiyona bir görünmezlik daha attım. Yan tarafa ilerlettik. Hemen bir görünmezlik daha attım. Hatta nereden uçan kışlayı atayım diye bakarken şöyle bir görünmezlik daha attım. Şöyle üst taraf güzel abi. Üst taraftan başlayalım. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Aşağıya bir ejder bırakalım. Yavaş yavaş hem de ejderlerden verim almaya devam ediyorum. Evet, orayı aldık. Tesla çıktı. Tamam, şampiyonun birazcık ihtiyacı yok. Şuradan bir görünmezlik daha atalım. Sonuncusu olsun. Şuralara bir iki ejder attıktan sonra hemen yan taraftan savaşımı başlattım. Kraliçemi de şuradan yolladım. Direkt özelliği bastım. Püskürtücüyü ılıktan kaçırdım. Üst tarafa doğru zorlasam daha güzel olurdu ama sıkıntı yok. Ordumuz güzel ilerliyor. Öfkemiz var. Bir de koruyucumuzdaki şifa kitabımız var. Şöyle bir öfkeyi yapıştıralım arkadaşlar. Belediyenin orada doğru girerken bir kasırgaya tutulduk ama sıkıntı yok. Hemen bir koruyucu özelliği yapıştırdım. Arka taraftan püskürtücü bizleri itmeye çalışsa da elimizde çok fazla askerimiz var. Çok rahat 3 yıldız aldık. Arkadaşlar böyle daha rahat oldu ya. Çok fazla rahat oldu. Çünkü yani burada her tarafa temizlik askerimizi yolladık. Uçan kışlayla belli bir bölgeyi temizledik ettik. Süre anlamında hiç problem yaşanmadı. Eski bu orduma dönebilirim. Evet, burası daha güzel ya. Uçan kışlalı çok daha net oldu arkadaşlar.
Tabi zor modda belediyenin tersinden saldırırsanız sıkıntı. Onu söyleyeyim. Belediyeye çok tersten kafa atmayın bu orduyla. Zor modda problem yaşayabilirsiniz ki yaşarsınız. Ya zor modda tersten hangi orduyla saldırırsanız bu arada sıkıntı yaşarsınız. Bir savaş daha patlatalım. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzen geliyor. İki tane öfke kulesi bulunan. Yine aynı şekilde saldırımızı yapacağız. Şöyle hemen şampiyonla başladım. Dış tarafa bir tane ejder attım abi. Kör nokta. Şurada bir görünmezliğimizi patlatalım. Çoklu okçu kuleyi temizlerken bir yandan bir görünmezliğimizi daha atalım. O tarafa döneceğiz. Oradan galiba aşağı havan tarafına ilerleyebilir. Şöyle bir koşu yolu görünmezliği atayım dedim. X yayına doğru ilerledik. O zaman bir görünmezlik daha patlatırız. Şampiyonumuz burada ilerleyişini sağlarken şöyle bir görünmezliğimizi daha atıyoruz. Arka taraftaki hava savunması bizlere izin vermedi. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Bu arada üst taraftan uçan kışlayı da bıraktım. Uçan kışla da gelsin temizliğine başlasın abicim. Şöyle bir görünmezliğimizi atalım. Okçu kulesini alalım. Hava savunmasına doğru ilerlerken şu klan kalesi askerlerini kapattım ve hız şişesine basıp belediye binasını almak istiyorum. Bir görünmezlik daha patlattım. Klan kalesi askerlerini orada rahatlıkla temizlemeye devam ederken görünmezliğimi atıyorum. Abi ordu mükemmel. Şampiyon yürüyüşü verimi çok fazla olunca zaten ordu akıyor arkadaşlar. Şöyle burayı da alırken bir görünmezliği birazcık geç attım bilerek. Artık kalmamış zaten. Daha neyimizi atalım değil mi? Şimdi kraliçemizi şuradan atıp özelliğimizi bastıktan sonra şu oluşturmuş olduğumuz koridordan savaşımı başlatıyorum. Zaten koridor her türlü oluşuyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada basmış olduğumuz koruyucu özelliği gayet önemli. Merkez etaba doğru koruyucu özelliğimi yapıştırıp öfkeyi de atacağım. Şöyle bir öfkemizi atalım. Daha sonrasında koruyucu özelliğimizi yapıştıralım. Sağ tarafta kraliçemiz devam ediyor. Şöyle birazcık tahsiller atıp dengeyi orada bozmak istedim. Merkez tarafta Minyon Prens özelliğimi bastım. Bu arada ikinci savaşta fark ettim Minyon Prens niye öyle saçma sapan noktalara gitmiş. İskelet çıkmış abi. Karadan iskelet çıkmış. İskeletin peşinde koşmaktan sağ tarafa yönelmiş. Evet, ejderlerimiz gayet güzel ilerliyor. Minyon Prensimiz var. Ateş atar var. Hava savunması var. Hiç önemli değil. Yine çok net, çok profesyonel bir 3 yıldız aldık. Valla orman binici saldırısını bırakıp bu ejder saldırısına bence her türlü geçilebilir arkadaşlar. Şu an ejder uçan kışlalı, şampiyon yürüyüşlü baya baya bence kullanılır. Görmüş olduğunuz gibi Zeppelin'e elveda dersiniz. Efsane Ligi'nde uçan kışlalı versiyonunu kullanırsınız. Bu versiyon çok daha güzel arkadaşlar. Süreden de patlama gibi bir durumumuz olmadı. Şampiyonu çok yürütüyoruz, çok zaman harcıyoruz ama şampiyon yürütürken bir yandan eş zamanlı işte uçan kışla ejder falan atabilirseniz böylesi çok daha sağlıklı oluyor. Elimize sağlık diyelim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.